Evet, Palandöken'de beklenen kar henüz gelmedi. Zirvelere yağdı. Zirvelerde şu anda 15 santimden fazla kar var. Bununla beraber Büyükşehir Belediyesi suni karlama tesislerini açtı. Yoğun biçimde de devam ediyorlar. Ama biz oteller olarak aşağıda bir 300 metre rakım farkımız var. Bizim henüz buraya pistlerde yeterli bir şey yok. Hava da soğumadı. Bununla beraber biz yağdığı zaman ki hafta sonu gözüküyor yağması. Suni karlama cihazlarını açacağız. İnşallah pistlerimizi açmış olacağız. Esasında biz 8 Aralık'ta sezonu açmayı düşünüyorduk ama sanki bu bir hafta ötelendi gibi duruyor. Şu andaki görüntü o yönde.
5 santimde 10 santimde olsa karın yağmasını bekliyoruz. Bu yıl geçmiş yıllara göre erken rezervasyonda belli gözle görülebilir bir hareketlilik var. Özellikle iç piyasa, İstanbul, Ankara ve İzmir'den talepler fazlasıyla geliyor, gelmeye de devam ediyor. Rusya ile alakalı bir takım çalışmalarımız var. Oradan da rezervasyonlar gelmeye başlıyor. Görüntü geçmiş yıllara göre erken rezervasyon yönünden bu yıl Palandöken'de sezonun iyi geçeceği yönünde. Biz zaten bütün eğitimlerimizi verdik, personel eğitimlerini, bakımlarımızı yaptık. Otel bakımları, tamirler vesaireler, her şeyimiz hazır. Şu anda da bütün personelimizi, kış personelimizi tamamladık. Personeller adaptasyon süresinden geçiyorlar. İnşallah 11-12 Aralık'la beraber bütün oteller artık kayak moduna, kar moduna girmiş olurlar.